İnsanın hakikaten içini acıtan bir durum. Adam insafsızca ve mühendisliği hiçe sayarak ne yapıyor? Diğer binanın duvarına var olan binayı yaslayarak kendince binayı ortaya çıkartmaya çalışıyor. Be vicdansız, be mühendislik bilmez adam. Ne yapıyorsun? O taşıma sistemleriyle sen o evi taşıyabileceğini mi düşünüyordun? Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle sizin de gözünüze iliştiğini düşündüğüm bir reklamı konuşacağız. Hani reklamlarda çıkıyor ya, depreme dayanıklı evler yapıyoruz. Ya dedim acaba hakikaten bunlar doğru mu söylüyor? Çünkü baktığımızda depremlerde depreme dayanıklı evler deyip depremde evlerin yıkıldığını çok gördük. Bu merak beni bir araştırmaya sevk etti ve sizler için dostlarım bir yol haritası çıkarttım. Artık sizler de ev veya dükkan kiralarken veya alırken bu yol haritasını izlediğinizde sizin için en doğru evi veya dükkanı bulabileceğinize inanıyorum. Şimdi başlayalım o zaman. Şimdi 6 tane madde karşımıza çıkıyor burada. Birincisi ön hazırlık yapmamız lazım. İkincisi evin konumu hakkında bilgi sahibi olmamız lazım. Üçüncüsü bu evi yapacak veya yapıyı yapacak proje firmasının, yapım firması hakkında bilgi sahibi olmamız lazım. Dördüncüsü binanın yapısı hakkında bilgi sahibi olmamız lazım. Beşincisi binanın oturacağı zemin hakkında bilgi sahibi olmamız lazım. Altıncısı da binada bulunan su kaçakları olacak. Şimdi derinlemesine girelim. Şimdi ön araştırma dediğimiz ne? Ön araştırma dediğimiz aslında sizin ev veya dükkanınızın bulunduğu bölgenin AFAD'dan ilk önce afet haritalarına bakmanız lazım. Bu afet haritalarına bakarak sizler bu bölgede var olan afetleri analiz etmiş olacaksınız ve analiz ettikten sonra da karşınıza çıkabilecek sorunları belirlemiş olacaksınız. Tekrardan AFAD'ın sisteminde E-Devlet'le girilen bir bölüm daha var. Deprem risk haritası diyor. Deprem risk haritasına da E-Devlet üzerinden var olan evin veya dükkanın konumunu girdiğiniz zaman size deprem risk haritasını çıkartıyor. Bu da sizin için ön bir bilgi oluyor. Üçüncü olarak MTA'nın yaptığı bir diri fay haritası var. Bu fay haritasına da bakarak siz evinizin veya dükkanınızın konumundaki var olan fayları diri mi yoksa sönmüş mü bir fay olduklarını belirleyebilirsiniz.
Diğeri de AFAD'ın toplanma alanlarının belirlendiği bir sistem var. Yani AFAD'ın şeyinde, sayfasında. Buraya da girerek sizin alacağınız veya kiralayacağınız evin veya dükkanın bu toplanma alanlarına uzaklıklarını belirleyerek afet durumlarında buralara en kısa zamanda nasıl gidebileceğinizi sizler tespit etmiş olacaksınız. Şimdi ön hazırlığı bitirdik. Sonra evin konumuna başlayacağız. Şimdi evin konumundan kastım tabii cadde üstü olması, şehre yakın olması vesaire değil. Birazcık daha teknik anlamda bakacağız. Nedir? Deprem kuşağında mı yer alıyor? Bir kere bunu incelememiz lazım. Onun için zaten yukarıda size AFAD'ın sisteminde bulunan haritalardan buraları tespit edebilirsiniz. Ondan sonra var olan bu binamız dere yatağı içerisinde mi yer alıyor? Bunu belirlememiz lazım. Çünkü sellerdeki, taşkınlarda yaşadığımız sıkıntıları gördünüz. O yüzden dere yatağında olmaması lazım evimizin. Sonra heyelan alanları içerisinde mi bu evimiz? Ona da dikkat etmemiz lazım. Onu da araştırmamız lazım. Sonra kayma alanlarının bulunduğu bölgede mi? Var olan onun zemini kayma ihtimali var mı yok mu? Bunları incelememiz lazım. Diğeri de yangın olabilme ihtimali olan alanlarda genelde ev almamaya çalışmamız lazım. Neden? Çünkü herhangi bir yangında bizim için bir problem oluşturabilir. Ne oluyor? Bugün Marmaris'te, Datça'da yaşanılan yangınlarda gördük. Çok ciddi sıkıntılar oldu. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. Şimdi evin konumunu da bitirdik. Geldik 3. maddeye. Şimdi bu projeyi yapacak veya yapmış olan veya yapıyı yapmış olan şirketleri biraz araştıracağız. Ne yapacağız? Bu şirketler daha önce neler yapmış, hangi projeleri yapmış onları inceleyeceğiz. Sonra müşteri memnuniyetlerini inceleyeceğiz. Bugün sosyal medyanın içinde olduğumuz için onlara ulaşmak gayet kolay. Bunları inceliyoruz ve ondan sonra bu firmaya karşı bir güven oluşuyorsa o firmanın yaptığı evi veya dükkanı artık alabiliyoruz. Geldik dördüncü maddemize. Dördüncü maddemiz binanın yapısı. Şimdi bu birazcık daha teknik bir detay. O yüzden burayı daha dikkatli dinlemenizi istiyorum. Şimdi bina yapısında birçok madde var. Biz işimize yarayanları aldım. Taşıyıcı sistemlerini inceleme. Bununla alakalı bir grafik yaptım. Ve grafikte şöyle: çelik ve ahşap betonarme olan taşıma sistemleri iyi olarak nitelendiriliyor. Taş örgü yığma, tuğla örgü yığımı olarak nitelendirilen taşıyıcı sistemler orta sınıf, kerpiç örgülü ve kerpiç örgülü toprak damlı olanlar da kötü taşıyıcı sistem olarak nitelendiriliyor. O sebeple de bunlara dikkat etmemiz lazım. Olabildiğince çelik yapı ve beton yapı üzerine almamız gerekiyor evimizi veya dükkanımızı.
Kolon, kiriş ve perde uygulamalarına bakma. Şimdi bu bizim canlıda görebileceğimiz şeylerden bir tanesi. Misal birincisi kolon ve kirişlerin birbiriyle aynı uzunlukta mı ilerliyorlar? Onlara dikkat etmemiz lazım. Misal alt kattan 3,5 metre gelmiş kolon bir üst katta 2,5 metre olarak devam ediyorsa bu taşıyıcı sistemlerin sistemini bozar. O sebeple onlara dikkat etmemiz lazım. Ondan sonra kolon ve kirişler birbiriyle örtüşüyor mu? Birbiriyle kaynaşıyor mu? Onlara bakmamız lazım. Şimdi bunu da dikkatli baktığınız zaman görebilirsiniz. Alttan bir kolon çıkıyor. Diğer onun üstüne gelen kolon onun birazcık daha köşesinden başlamış. Bu gene taşıyıcı sistemin dengesini bozacağı için, taşıma sistemini bozacağı için risklidir. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. Diğer bir şey kolon ve kiriş kalınlıkları. Kolon kiriş kalınlıklarının bir standardı var. Bu standarda uygun yapılmamışsa o taşıma sistemleri depreme uygun bir yapıyı değerlendirtmiyor. O sebeple de biz ona dikkat etmemiz lazım. Dördüncüsü de yüksek binalardaki perde kullanılmaması. Şimdi yüksek bina yapıyorsak bizim perde sistemi yapmamız lazım. Bugün TOKİ'lerin ayakta kalmasının asıl sebebi odur. Perde sistem yapılması. Perde sistem dediğimizde nedir? Kolonun daha geniş olarak yapılması. Bu sayede taşıma gücü arttığı için ne kadar yüksek bina yaparsak yapalım taşıma gücünü biz perde sayesinde arttırıyoruz. O yüzden yüksek binalarda perde sistemini arayın. Bulamıyorsanız da onu sorun. Perde yapmamışsınız, ona alternatif ne yapmışsınız diye yapım firmasına sorabilirsiniz. Sonra deprem yönetmeliğine uygun mu değil mi onu araştırmanız lazım binaların. Özellikle 99 öncesi depremlerde, 99 öncesi yapılan binalarda ve çıkma yapılarak imar affından faydalanan binalara çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü 99 öncesindekiler çok iyi denetlenmediği için sıkıntı yapabilir. İmar affı almış olanlar da şöyle bir problem çıkıyor. Var olan evin taşıyıcı sistemlerine ek bir yük olarak çıkma yaptıkları için bunun var olan taşıma sistemlerine entegre olması lazım. Ama bunları entegre etmediyseler ve güçlendirmelerini yapmadıysalar bunlar da bizim için büyük bir risk oluşturur. O yüzden bunları iyi irdelememiz lazım. Bina tasarımına bakmamız lazım. Standart bina tasarımlarından farklı bir bina tasarımı yapmışlarsa burada taşıma sistemlerini nasıl yapmışlar? Depreme karşı bize nasıl bir sıkıntı oluşturabilir gibi bunları da sormanız lazım yapım firmasına. Sonra betonarme yaşına bakmalısınız. Betonarme yaşı ne kadar gençse o kadar bizim için iyi oluyor. Yapının kullanım amacının dışına çıktı mı çıkmadı mı buna bakmamız lazım. Şimdi bu da örnek olarak şöyle düşünebilirsiniz. Normalde bir bodrum kat olarak veya zemin kat bir ev olarak tasarlanan yapı bir anda kolonları ve kirişleri kesilerek dükkana çevriliyor. Burada yapım amacı bozuluyor. Şimdi yapım amacı bunun neydi? Var olan şekliyle bir taşıma sistemi yaptılar bunları ve ona göre bu bina ayakta kalıyor. Sen şimdi gidip orada kolon kiriş kestiğin zaman kafana göre onları yükseltip alçalttığın zaman ne oluyor? Taşıma sistemi bozuluyor. O sebeple de siz bunu iyi sorgulamanız lazım. Özellikle de eski binalarda. Bu binanın var olan projesinin dışına çıkılarak başka şeyler yapılmış mı bu binada? Onları incelemeniz lazım. Sonra bitişik binalar var mı? Mesela şimdi bitişik binalardan kastım şöyle. Birbirine yakın binalar birbirini çekiçleme etkisiyle birbirine zarar verebiliyor. Bir de depremlerde de gördünüz. İnsanın hakikaten içini acıtan bir durum. Adam insafsızca ve mühendisliği hiçe sayarak ne yapıyor? Diğer binanın duvarına var olan binayı yaslayarak kendince binayı ortaya çıkartmaya çalışıyor. Be vicdansız, be mühendislik bilmez adam. Ne yapıyorsun? O taşıma sistemleriyle sen o evi taşıyabileceğini mi düşünüyordun? Tabii ki olmuyor. İşte ondan sonra görüyoruz zaten depremlerde de neler olduğunu. O yüzden bunlara da dikkat etmemiz lazım. Eğer binalar birbirine yakınsa siz yapım firmasına şunu sormalısınız. Yani bir deprem anında bizim bu yan tarafa devrilme ihtimalimiz var mı? Siz bununla ilgili bir çözüm önerisinde bulundunuz mu? Siz bununla alakalı bir çalışma yaptınız mı? Diye sormanız lazım. Sonra tesisat veya herhangi bir şeylerle binanın kolon ve kirişlerine zarar verilmiş mi? Şimdi bizim Türk milleti bu işleri çok sever. İşte balkonu değiştirme, evin içinde işte duvar yıkıp birbirine katma gibi şeyler yapılır. Bu gene binanın sistemini bozan şeyler. Sonuçta binanın yapım sisteminde her şeyin yeri bellidir. Sen şimdi bu sistemi bozarak kafana göre yaptığın zaman bu binaya hem artı yük hem de binanın taşıma sistemini bozduğun için binaya zarar veriyorsun. O yüzden de biz buna çok dikkat etmemiz lazım. Özellikle evin içinde yapılmış değişikliklerde kolon ve kirişler yara almış mı almamış mı? Adam ne yapıyor? İşte kendince bir mutfak yapıyor bir yere. Adam boruyu kolonun içinden geçiriyor. Kolonu deliyor, boruyu onun içinden geçiriyor. Bu bizim taşıma sistemimizi bozduğu için çok sıkıntılı bir durum. O sebeple bunlara da dikkat etmemiz lazım. Sonra çok yüksek binalarda deprem izolatörü sorgulamamız lazım. Hani bu deprem izolatörünün yapılabilirliği var mı, yok mu, ne yapmış, yapmayı düşünüyor mu? Alırken bunları sorgulamanız lazım. Sonuçta çok yüksek bir binada oturduğunuzda depremde çok hızlı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ancak deprem izolatörü olursa Bir sıkıntı yaşamazsınız. Adam belki deprem izolatörü koymamıştır ama başka bir çözüm bulmuştur. Onu da sizi sorarak onu da öğrenebilirsiniz. Binalardaki çıkma durumları. Bakın bu çok hassas bir konu. Şimdi bunda da şöyle bir gruplama yapılabilir. Eğer hiç çıkma yapılmamışsa veya sadece balkonlar çıkma olarak duruyorsa bunlarda çok bir sıkıntı olmaz. Ancak bunların harici bir çıkma yapılmışsa burada bizim çok iyi irdelememiz gerekiyor. Çünkü var olan bina kendi projesine göre tasarlanmış ve ona göre taşıma sistemleri yapılmış. Biz buna ek olarak bir çıkma yaparak ekstra yük sağlıyoruz. Bu yükle beraber ne oluyor? Bu binanın taşıma gücü zayıflıyor ve en ufak depremde kırılıp gidiyor. Veya bu taşıma sistemleri binaya doğru entegre edilmediği için ne oluyor? İlk depremde oralar yıkılmaya başlıyor. Ne olur? Şimdi kolon ve kirişlerin devamında bir çıkma yapacağın zaman kolon kirişleri o yönde devam ettirmen lazım. Ancak bunların hiçbirini yapmazsan ilk depremde yıkılıyor zaten. O sebeple bu çıkmalara da çok dikkat etmemiz lazım. Beşinci maddemiz zemin bilgisi. Şimdi biz bununla alakalı da şöyle 3 şekilde grup yaptık. Bir, kil, silt zeminse bu kötü bir zemin sınıfı demektir. Kum, çakıl bir zeminse orta seviyedir. Kaya zemin ise iyi seviyededir. O yüzden biz bir binayı alırken, kiralarken buna bir bakmamız lazım. Nasıl bir zemine oturtulmuş, bu zeminde neler yapılmış, eğer zemin kötüyse bununla ilgili ne iyileştirmeler yapılmış, bunları tek tek sormalısınız. Sonuçta en ufak bir sıkıntıda zeminde yaşanabilecek en ufak sıkıntı bina direkt aşağı düşebilir yani. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Ve bu binaların temellerinde şöyle sıkıntılar çıkıyor. Su sorunu ve bataklık sorunu çıkabiliyor. Şimdi biz bunları da irdelememiz lazım. Eğer zeminde su çıkmışsa bunu yapım firması nasıl uzaklaştırmış, nasıl bir çözüm bulmuş, bunları irdelememiz lazım. Bataklık varsa bunu nasıl kurutmuş, bunları irdelememiz lazım. Altıncı maddemizde su kaçaklarını inceleme. Şimdi su kaçaklarını incelemeden kastımız şu aslında. Biz zemin kata, yani binanın en alt katına ineceğiz. İlk önce kolon kirişlerinin olduğu bölgeye bakacağız. Eğer burada bir su varsa, bir nemlenme varsa, bir rutubet belirtisi varsa bu taşıma sistemleri için sıkıntı oluşturabilecek bir durumdur. O yüzden bunun üstüne biraz eğilmemiz lazım. Aynı şekilde zemine baktığımız zaman zeminde bir su varsa bu zemindeki suyun sebebinin de araştırılması lazım. Çünkü bu zemindeki su zamanla zeminin sıvılaşmasına sebep olup binayı ciddi anlamda da etkileyebilir. O yüzden bunları da irdelememiz gerekiyor. Şimdi bu konuyla alakalı bütün linkleri aşağıya bırakıyorum ben. Orada tek tek girerek sizler de işte afet haritaları olsun, işte deprem risk haritaları olsun, onları burada bulabilirsiniz.
Evet dostlar, benim anlatacaklarım buraya bu kadar. Burada anlattığımız yol haritası sayesinde sizlerin hem daha bilinçli hem de daha bilgili olarak bir ev tercih edeceğinizi, bir dükkan tercih edeceğinizi öngörüyorum. O sebeple de inşallah bu yol haritası sizler için yararlı olur diye düşünüyorum. Nice sağlıklı ve mutlu günleriniz olsun. Bir dahaki videomda da görüşmek üzere.